Bu sıradan bir SUV değil. Bu, INFINITI QX80 R-Spec, markanın lüks amiral gemisi SUV modelinin adeta zincirlerinden kurtulmuş hali. SEMA fuarında tanıtılan bu konsept, INFINITI mühendislerinin eğer hiçbir kural olmasaydı ne yapardık sorusuna verdikleri cevabı temsil ediyor. Kaputun altında artık tanıdık bir V8 yok. Onun yerine Nissan GT-R'ın efsanevi 3.8 litrelik çift turbolu V6 motoru var. Ve bu motor burada tam 1000 beygir güç üretmek üzere yeniden ayarlanmış. Evet, yanlış duymadınız. 1000 beygir. Yani bu devasa SUV artık piste çıkmak için doğmuş bir canavar.
R-Spec tamamen bir konsept, yani üretim planı yok. Ama INFINITI bu araçla tasarım ve mühendislik sınırlarını zorladığında neler olabileceğini göstermek istiyor. Bir yanda üst düzey lüks, diğer yanda GT-R'den gelen saf adrenalin. Sonuç, SUV dünyasında eşi benzeri olmayan saf bir güç gösterisi. Sizce INFINITI bu canavarı üretmeli mi? Yorumlara yazın.